Hayata Bakış'tan merhaba. Hayata Bakış'ta bugün katarakt ameliyatlarında fako yöntemini araştırıp sizlerle paylaşacağız. Halk arasında lazerli ya da dikişsiz olarak da bilinen fako tekniğiyle katarakt ameliyatları artık daha kısa sürmekte. Dikiş atılmamakta ve görme daha net olmakta. Siz de merak ettiyseniz konuyu uzmanlarından öğrenelim. Katarakt nedir? Hangi şikayetlere sebep olur?
Katarak normalde göz bebeğinin arkasında bulunan ve görüntülerin görme tabakasına, tabakasında odaklaşmasını sağlayan göz merceğinin bulanıklaşarak bozulmasıdır. Ee, daha çok yaşlılarda görülmekle beraber gençlerde veya orta yaşlarda yahut doğuştan da olabilir. Hastalar başlangıçta e, mat gördüklerinden, renkleri canlı seçemediklerinden şikayet ederler ve e, giderek görmelerinin azaldığını ifade ederler. E, yakın gözlüğü kullanan şahıslarda da yakını artık gözlüksüz gördüklerini söylerler. Bunlar aslında geçici bir durumdur. E, bir süre sonra artık yakın görmeleri de bozulur.
Kataraktın tedavisi nasıl yapılır?
Kataraktın tedavisi cerrahidir. Başka bir tedavi metodu yoktur. Burada prensip olarak hastanın bozulmuş olan merceğini, e, kesifleşmiş olan lensini ortadan kaldırıp onun yerine şeffaf, yapay bir mercek yerleştirmek gerekiyor. Bütün dünyada artık altın standart olarak kabul edilen yöntem küçük kesil, kesili cerrahidir. Yani fako yöntemidir.
Ameliyat ne zaman yapılmalıdır?
E, hastalarda katarak tespit edildiğinde ameliyat hemen yapılabilir. Eski tekniklerde kataraktın olgunlaşması için bir süre daha beklenmesi gerekiyordu. Fakat fako cerrahisinde e, erken dönemde ameliyat yapılması daha uygundur. Hem hastanın e, ameliyat sonrası iyileşmesi daha çabuktur, hem de ameliyat süresi kısalacağı için iyileşme daha süratli gerçekleşmektedir.
Fako yönteminin üstünlükleri ve avantajları nelerdir?
Son derece rahat ve ağrısız bir ameliyat olan fako cerrahisinde e, hastaya ileri anestezi teknikleri gerekmeksizin sadece damla damlatılarak operasyon uygulanabilmektedir. Fako cerrahisinde cerrahi giriş yeri küçük kesili olduğundan ameliyat daha güvenli olmakta ve on beş yirmi dakika gibi daha kısa sürede sonlandırılmaktadır. Cerrahi giriş yeri daha hızlı iyileştiğinden net görme daha çabuk gelişmekte ve hasta günlük hayata daha hızlı bir şekilde dönmektedir.
Katarakt tanısıyla fako cerrahisi olmak için hasta hangi aşamalardan geçer?
Öncelikle hastanın detaylı göz muayenesi yapılır. Bu sırada kataraktın sertlik derecesi tespit edilir. Ee, sonrasında biyometri ve diğer tetkiklerle e, göz içine takılacak merceğin numarası ortaya çıkartılır. Hasta ameliyata inmeye hazırdır. Ameliyathaneye indirildiğinde e, damla damlatılarak e, gözün uyuşturulması temin edilmiş olur. Daha sonra fako cerrahisiyle yaklaşık on dakika içinde göz içindeki katarak temizlenip yerine yapay mercek takılır. Ameliyattan sonra hastanın hastanede kalmasına gerek yoktur. Taburcu edilir. Ertesi gün kontrole çağrılır.
Kullanılan merceğin son gelişmelerinden bahseder misiniz?
Teknoloji insanların ihtiyaçları ve istekleriyle birlikte paralel olarak ilerlemekte ve gelişmektedir. Günümüzde e, multifokal lensler ultraviyole ışınlarını bloke eder, uzak ve yakın mesafeyi çok net olarak e, gözlüksüz bir şekilde gösterebilir. Bu hasta için çok ciddi bir avantaj sağlar. Özellikle yeni nesil lenslerden bahsedersek onlara adaptasyon veya alışma dönemi çok kısa olduğu için hastalar gerçekten çok kısa bir dönemde alışabiliyor. O yüzden de biz çok sık olarak önermeye başladık.
Hep birlikte izledik. Artık katarakt ameliyatları korkulan bir ameliyat olmaktan çıkmış. Sizin de katarakt şikayetiniz varsa dünyayı daha net, daha güzel görmek için fako teknolojisi hizmetinizde. Yeni bir hayata bakışta buluşuncaya kadar sağlıcakla.